Koalisyonlar gibi olursa vay oldu halimize. Eski koalisyon biri aşağı çakar, biri yukarı çakar. Çak aşağı olmadı, çak yukarı olmadı. Ulan millet ne olursa millet oluyor, biz oluyor ya. Eski koalisyon Allah göstermesin. İnşallah şöyle tutumlu, sabit ve, ve sağlam, kardeşhane, kardeşhane, vatan sevgisi, aşkı, muhabbeti içerisinde bir hükümet kurarlar da koalisyon, kardeş gibi çalışırsalar ne olur?
Şimdi nasıl nasıl bir koalisyon? Nasıl bir koalisyon? Emek em, emekliye de bir şey verirler o zaman.
Emekliye de verir, emeksize de verir.
Çalışın.
Herkese verir. İnşallah böyle iyi bir koalisyon bekliyorum.
Peki gönlünüzden geçen bir şey var mı?
Var canım da tabii.
Ne var?
M H P'yle kurmasını istiyorum.
Öyle mi?
Ha, M H P'yle kursun ya. Ben eski M H P'liyim ya.
<laughs>
Ya ülkücüler benim kardeşlerim. Onları nasihat etmişim, vaaz etmişim. Ülkücülere konuşma yapmışım ben. Tamam mı? Ya, onun için e, onunla kurarsa isterim. Yani, hiçbir fark görmem yani. Çok güzel. E bilerek arkadaşım. Onlara diyeceğim yok ama tercihim bu.
Ha, tercihim bu.
Tercihim bu. Milliyet, milli hareket.
O zaman bayram öncesi herhalde kurulur bu.
İnşallah temenni ederim. Hiçbir değişen bir şey olmaz. Onlar kurdu mu? Kardeş gibi geçindiler. Yani ha AK Parti kendi başına iktidardır, ha koalisyondur. Koalisyon diye hiç kimse bir şey görmez. Koalisyonun emareleri, geçmişteki sıkıntılar, ha, e, güçlükler, panikler, efendim şey, e, ekonomi bozulması olmaz inşallah. Anlaşırlar onlar. O da milliyetçi bir hareket, harekettir, milliyetçi. Türkeş'in partisidir. Türkeş benim ahbabım idi.
Öyle mi?
Tabii ya. Tabii.
Tanır mıydın?
Tabii. Din adamlarına çok saygısı vardı.
Doğru.
Evet, temenni ederim. Hemen kursunlar. Çok da iyi gider. İnşallah bozulmaz. Sağlama gidecek. Ta seçime kadar inşallah.